15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Aynısını yaparım bu parkın. Arabayı verin. Aynısını yaparım bu parkın. Bursa olduğunu nereden anladınız koyayım ya? Nasıl anladınız oğlum bunun Bursa olduğunu? Yengeniz bunu her an yapabilir. Ya her an şöyle bir fotoğraf gelebilir bana bu arada. Metro. Metro sadece Bursa'dan mı var?
Lan oğlum beni neden korkutuyorsun lan?
Kardeş.
Nereye abi?
Sıçarsam kusura bakma.
Neye sıçıyorsun abi ya? Ne yapıyorsun amına koyayım arabanın içinde ya?
Kardeş bir çiğ köfte yedim abi löp.
Ya ne çiğ köftesi abi?
Çıkaramıyorum.
Ne yapıyorsun abi ya? Amına koyayım ya.
Teşekkür ediyoruz. Soru yok mu arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Ben böyle şeyleri çok üzülüyorum.
Aşağına sinek konduğu zaman şiddetin çözüm olmadığını anlayacaksın. Aşağıma niye sinek konsun ki?
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin.
Konmuyor mu? Niye konsun abi? Yani öyle bir ortam olmuyor yani. Eşofmanım oluyor. Pijamam oluyor. Boxer'ım oluyor. Siz çıplak mı geziyorsunuz <laughs> evde? Koyduklarım sizi sapıklar.
Double, and he will get the triple double, I would think.
Let's go. Come on, baby. Oh! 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 We at 9. Woo! Oh! Oh! Ah! Shit, I'm out the. Oh! All right, this is 10. We gotta get 10 chairs down.
Aytacım hoş geldin ben. 12 ben.
12'si var benim ya.
Ne?
12 mi?
12.
2.
Sen birinin üstünden atla, ben çocuğum.
Şu boydaki sandalyede atlarım birinin üstünden.
Sen abi yanlış anlama, o cüsseyi kaldıramazsın o bacaklarla.
Ya sen salak mısın ya? Sen beni ne zannediyorsun?
Abi vallahi kaldıramazsın.
Oğlum ben zıplayabiliyorum.
Abi <laughs> tamam zıplayabiliyorsun da o derecede bir zıplama yapamaz ki senin bacakların abi.
Bir de zıplayıp ileri gitmen gerekiyor o
Yok. Ey yarram he.
Hayır, geri gitmesini falan boş ver. 5 senedir bu adam yayıncı yani topa en son vurduğunda ayağı kırıldı.
Lan oğlum ters bastık diye kırıldı ayağım.
<chuckles> Doğru mu? <chuckles>
Tamam işte abi vücut taşımıyor yani. Ben ters bastığımda burkuluyor benimki, kırılmıyor. Hani bu bak obezsin falan muhabbeti değil bu.
Ben 3 belki.
Sen bugün şansları çok zorlama. De ki abi sen 15 atlarsın de.
<laughs>
Ben senin yerinde olsam öyle söylerim. Koyarsın de 20 atlarsın de.
Abi o çocuğun 10 tane atletden 20 var ya.
Özgür hoş geldin.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin Şahin.
Aleykümselam.
Abi ben bir lavaboya geç. Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Eğer patlamayan bir su balonuna binerseniz ve diğer taraftan bir araba düşse yüzlerce metre uçarsınız. Eğer havadan bir mavi balina düşerse o da sizi yaklaşık 16 kilometre ileri fırlatır.
Beni fırlatabilir mi?
Ya koyar abi.
Ben balinayı geri fırlatmazsam bu çocuğuyum moruk. Gelsin.
Eğer uzaydan bir meteor düşerse çarpmanın etkisiyle sizi bir roket gibi havaya fırlatır ve doğruca ikizler ettekmeye düşersiniz.
Abi lavukların dili sadece 150 kilo falanmış.
Burada
<laughs>
Yürü be.
masalar kendi çekim gücüyle insanları bir araya toplar.
Ne oldu, beğenemedin mi ya?
Yo beğendim. Sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşında gözüküyorum? <laughs>
Kaç yaşındasın? Bilmiyorum ki kaç yaşındasın.
Kaç yaşında olmamı istersin?
Bırak tövbe estağfurullah ya Rabbi tövbe ha. Ben ne bileyim kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım diyor abi kaç yaşında olmamı.
Beyefendi bağırmayın, neden bağırıyorsunuz? Sakin olun.
Kaç yaşındasın kulini?
250-300 liraya temizliğine giden ablalar. Size de kolay gelsin. Oğlum nereye çekiyorsun lan? Saygılar.
Yaş kaç dayı? Kaç yıldır araba kullanıyorsun?
35 sene.
35 senedir bir öğrenemedim.
Çok eski. Çok eski model ya. 90 98 falandır bu.
Abi efsane duruyor.
Yere Bey'e abone olmuş. 2002 mi?
Bu yani
What can the best mechanic in LS do for you?
Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya.
Yazmış. Bak ne bileyim yarram. Yarra. Senin yarran ne oğlum? Senin şu kadar çükün var oğlum. Senin yarran falan yok. Senin yarran <laughs> yok.
Oğlum en soldaki teyze Şenol Güneş'e benziyordu.
Bu kim oğlum? 30 numara. Aurelio mu?
<laughs> Aurelio.
Nasıl Adem lan? Allah Allah. Yedik inşallah yengenizin önüne düşmez.
Evde Dyson hala çalışıyor amına koyayım.
Sabahtan akşama kadar böyle reels'lar atıyor bana. Lan oğlum nasıl götüreyim? Yurt dışı yasağım var ya.
<laughs> Sen Kıbrıs'a gidebiliyor musun?
Ne?
Kıbrıs'a gidebiliyor musun?
Bilmem, hiç denemedim.
<laughs> Denesene bir ters kelepçe alıyorlar bir seni.
Devam, al bakalım süpürgeyi hadi.
<laughs>
Allah bunu aldım bir koydum amına koyayım. Ben sol kolu da bir tane geçirdim. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttı?
Allah lan. Benim orada olmam lazımdı ya. Onlarla beraber. Paşam ben de varım.
Başkası olduğunu.
Ay. Ay.
Allah Allah. Ne oluyor lan?
Yine en karizmatik biziz ya. Bakar mısın a**ayım? Ananı s**eyim ya.
Ateş ediyorsun ha.
Bu ne be abi?
Fenasın. Ama müzik kötü abi.
Solda yazan Ali Koç istifa.
Arka plan müziği kötü.
Şu efekti uygulamak lazım. Çok iyi kadro bu arada.
Oha. Oha.
Yani tabii dil bilim konusunda şimdi siz daha yetkilisiniz. Yani benim kendi keşfettiğim bir şey var. Mesela ben bir kelimenin Arapça kökenli mi, Farsça kökenli mi olup olmadığını anlamak için onu Araplar gibi söylüyorum. Mesela galem, kalem. Mesela kalem kelimesi Farsça kökenli biliyorsun. Kitabı, kitabı bunlar oluyor. Fakat ekran kartı, anakart, işte işlemci, <laughs> 4K bilgisayar. Mesela bunlar olmuyor. Yani demek ki buradan da diyebiliriz ki bunlar Arapça, Farsça kökenli değil yani.
Lan sen benim elimde tuttun.
Ya oğlum.
Tövbe tövbe. Abi gülme ya. Sonra başımıza değişik değişik şeyler geliyor.
Abi yani bunları biz yapınca linç yiyoruz. Mesela burada Madara Olduk niye s**miyor?
İbne beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Neyi başaramadım?
Oh no. Oh no.
Dayı bir insan buna niye uğraşır? Bunu niye yapar? Neden? Otur o 3D asset yap oyuna moyun. <laughs> Ya dayı.
Ama
Selamünaleyküm. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
ha, profesyonel erken diyor.
Dayı hayırdır amına koyayım? Neye baktın? Sikerim senin belanı ha. Sapık mısın lan sen? Hı?
Döv şunu ya.
Ananı sikerim.
Rap bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega,
İsviçre'den selamlar moruk, severek izliyorum seni. Kral. Baş tacısın.
everything in between. Oh, ride with Minaj, mashallah. Check in with me, then do your job.
Ne blok atmış ama ya.
Adem Bona.
Queen is the name, Raffaello did the chain.
Alır mısın?
This is my
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Onana'nın herhalde son 3-4 senede yaklaşık 20 tane maçını canlı yayınlarla beraber 50 tane de özetini izlemişizdir. Onana'nın en iyi oynadığı maç hangi maç biliyor musunuz?
Hangi maç?
Fenerbahçe Manchester United abi. Ve bu şaka değil. Zaten kesitlerin hepsi bizim maçtan amına koyayım.
<laughs>
Ruhi, öncelikle bak şunu söylemek istiyorum. Her yerde söylüyorum. Seninle çok gurur duyuyorum abi. Gerçekten bak. Hepimizin önüne çok büyük yol ayrımları çıktı. Bence sen orada çok doğru bir seçim yaptın. Daha az içerik koyacağım, kaliteli içerik koyacağım ve globale açılacağım dedin. Ve şu an hani ben seni hiçbirimizle aynı ligde görmüyorum abi. Sen Mr. Beast'le kapışıyorsun.
Ruhi niye böyle olduk biz ya? Vallahi
Eh be, girelim şu konuya.
Vallahi Orkun'la konuştum da ben bu işin aslını öğreneceğim ya. Ben bu işin aslını gerçekten bilmiyorum çünkü.
İlk YouTube videonda bir şeyler olmuştu.
Hayır olmadı. Ruhi, olay şöyle başladı. Ben ilk videomda bir hayat değiştirme videosu çektim. Sene 2019. Ruhi yorum attı. YouTuber'ların gereksiz şovları da sıktı artık dedi. Ben YouTuber bile değildim. Yayıncıydım. Akabinde Ruhi ilk çektiği paralı katıl mı oluyor? Katıl değil mi?
Evet,
Para videosu. İlk katıl videosunun başlığı en sevmediğim YouTuber kim? Orada Ataberk Doğan dedi. Ve tanıyıp da dedi. Ya biz bir kere yüz yüze geldik Ruhi Çenet'le. O da ne zamandı biliyor musunuz? 2014'te şehit yayını yapmıştık. Şehitler özel. Yani bütün influencerlar, yayıncılar, Viner'lar toplandık. Bir para topladık ve parayı Mehmetçik Vakfı'na bağışladık. Halil Söyletmez önderliğinde. <laughs> İnşallah gitmiştir para. Tövbe tövbe estağfurullah. <laughs> Orada bir şey oldu bence.
Evet, ne olmuş olabilir ki mesela?
Bilmiyorum.
En sevmediği haline gelecek mesela.
Evet. Orada bir şey oldu bence. Ben bu işin aslını öğreneceğim ya.
Bir yalan makinesine
Orkun'a diyeceğim. Orkun diyeceğim bir Ruhi'ye yani ya ara ya da diyeceğim sorar mısın rica ediyorum çünkü. Hani benim bu kadar sevdiğim bir adam niye böyle bir şey oldu? Adam biliyor demek olduğunu. <laughs> Yani aklıma bir tek o geliyor biliyor musun? Hani yayınlarda küfür müfür ediyoruz, ıvır zıvır. Hani bir şey mi var? Ata Efe teşekkürler. Alp Yıldırım teşekkürler.
Abi yenge değil
Var ya orada öldürürler ha.
Yengeniz hakkında bu konuda çok şaka yapmayın, çok sinirleniyor. Bırakın ben yapayım, kurulmasın size. <laughs> Bak size söyleyeyim.
Ahbap, çok cesur bir yarışçısın sen.
Ya merhaba Bay Kral.
Senin bir vidanda bile çoğu arabanın tüm kaportasındakinden daha çok yetenek var.
Gerçekten mi?
Ama aptalsın.
Tabii ben biraz...
Bizde de Discord kapalı koyayım.
Madara olduk olmasa öğrenemeyeceğiz.
Vallahi Discord kapalı bizde. Millet Cumhurbaşkanı seçiyor oradan, başbakan seçiyor ya. İyi ki de kapalı koyayım, Discord'dan başbakan mı seçilir ya?
Abi buharlı tren gelir mi?
Lan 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 Hamzettin karşıma çıktın meler ben zalim bir.
Ya Rabbim benim canımı 3 saate kadar alma ya Rabbi. Ben bu yemeği yiyeyim ya Rabbi. Orijinal tavuğunu yiyeyim ya Rabbi. Ya Rabbi.
Sen neyi anladın, ben anlamadım.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sana sebepliymiş, sen de bütün sebepler yalan.
Ananı bu da yenmez be.
Ay.
Para kazanmaya yeni başlamışımdır.
Bu çocuğu Emirhan. Vallahi inanılmaz benziyor. Bir insan bir insana bu kadar benzeyemez.
Adın ne senin?
Sarp.
Takım elbise giyeceksin sen.
Там, где по кругу крутит каленый лютый бит, андеграунд рап там крутит и от голода.
Arayan ulaşamaz. Uzaklara ayık ayağım hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader.